Merhaba, selam arkadaşlar. Çiçeklerin Dünyası bir YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle bu güzelliğimi ben açık balkonda manzaramla sizlere, sizlere çekmek istedim. Şöyle manzaramı da sizlere göstereyim. Onu da paylaşayım sizlerle. Bu güzelliğim görmüş olduğunuz gibi böyle açmaya devam ediyor. Bu yılın bir ayı da açmış olsa bu güzellik bakmaya değiyor benim için. Artık geçmeye başladı. on beş günden beri açıyor benim bu güzelliğim. Şöyle şu taraftan göstereyim. Buradan geçiyor ve uçlarında tomurcukları var. Halen açmakta. Buna bakarken mutlaka mutlaka serin yerde bakalım arkadaşlar. Ne kadar serin yerde olursa yaprakları da bir o kadar daha diri oluyor ve çiçekleri de üstünde daha çok kalıyor. Ve bir de ben gene bunu söyleyeyim. En çok sevdiği çaydır. Demlediğimiz çaydan kalan çaydan bir çay bardağı, bir su bardağı verebilirsek her on beş günde bir, ayda bir çok çok mutlu oluyor. Bir de ben onu da söylemiştim önceki videomda. Toprağının içine de ben kuru çay karıştırırım. Onda da danem maddesi olduğunu söylemiştim. Bu danem, danem maddesi de toprağın içindeki zararlı maddeleri, yani yarar, zararlı maddeleri önlüyor. Onun için çok çok yani iyi. Mutlaka mutlaka o kuru çayı da karıştıralım bu çiçeğimizin toprağına. Çok çok iyi olur. Bir de bana en çok sorulan soru ne arkadaşlar? Benim aynı bu sayfamın adı altında Instagram sayfam da var. Bu çiçeğin kaç yıllık diyerekten dört beş yıllık aşağı yukarı. Bu çabuk büyümüyor arkadaşlar. Onu da ben size söyleyeyim. Mesela bunun çiçekleri geçtiği zaman ben bunları e, uçlarından alarak bir pet bardağa ekiyorum. Nasıl diyeyim, onun içinde çoğaltıyorum. Daha da iyi oluyor. Zaten şöyle göstereyim sizlere. Bak şurada kök yerleri bile belli. Mesela biz şunu şu boğumdan alırsak arkadaşlar, şu boğumdan aldığımız zaman şu boğuma kadar ekebiliriz. Şu uçları tabii ki dışarıda kalacak ve hemen de tutuyor. Ama ekmemizi de yani nasıl diyeyim, bunun ekim ayı da bütün çiçeklerimizde ilkbahar ve sonbaharda yaparsak bir o kadar daha iyi olur tabii ki. Yani tutma imkanları daha çok olur ektiğimiz çiçeklerimizin. Rengine bakar mısınız arkadaşlar? Nar çiçeği mi desem, Ben bunu gelin kızım diyerekten seviyorum. Şuraya bakın arkadaşlar. Maşallah barekallah. Rabbim ne güzellikler yaratıyor. Bir de ben bunun sulamasını, ben onu da söylemiştim arkadaşlar. Toprağı kurudukça verelim. Aynı bu kaktüs türü olduğu için zaten buna Paskalya kaktüsü de deniliyor. Paskalya çiçeği de deniliyor. Aynı kaktüs gibi bakacağız bunlara arkadaşlar, buna bakarken. Kaktüsler tabii ki daha çok güneşi seviyor. Bu o kadar güneşi sevmiyor mesela. Bir de kışın soğuklarda içeriye almamız, muhafaza altına almamız gerekiyor. Soğuklara pek dayanıklı değil. Mesela hava soğukları eksilere indiği zaman mutlaka mutlaka koruma altına alalım derim arkadaşlar. Yani dışarıda bırakmayalım, çiçeğimiz gider, bunu bilmiş olun. Bugünlük böyle bir video olsun istedim. İnşallah bir başka videoda görüşmek üzere. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Her gününüz böyle çiçekler gibi güzel geçmesi dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun derim.